Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Oyuncu V T kanalının sahibi Barış Yaşar, yanımda Günal Pehlivan var. Bugün her zaman gibi size yine Wolfteam'in hilesini tanıtacağız ama bugünkü hilemizde Gazoz Hack var. Evet Günal, açalım kanka hileyi. Bir dakika. Biz zaten oyuna girmiştik arkadaşlar. O yani bizim bir sorun var, ondan önceden oyuna giriyoruz. Gazoz Hack'i yönetici olarak çalıştıralım. Evet, çalıştırdık arkadaşlar. Dur bak, hemen hileye girme. Google Chrome gelecek. Bekle bekle bekle. Google Chrome'dan bir şey gelecek arkadaşlar. Yani sizin internetiniz neyse sizde o gelir. Kapat kanka. Evet arkadaşlar, hile olarak aynen onu açalım. O satırı komple aç kanka. Bu satırı komple açın arkadaşlar. Burada diğer satırı sadece speed'i açın. Slot sıfır S P, bir de wall shoot, o kadar.
Inventory'e geçeceğiz.
Aynen. Ondan sonra ilk önce ne yapıyorsun Günal? Aimbot'a girin arkadaşlar. İlk önce aimbot. Ondan sonra aynen onları seç. Diğerini de seç. Oğlum diğerini de seçsene Günal. Sonra tüm slotları aktif edelim. İllegale girmeye gerek yok. Aynen oyuna gir. Bugünkü çarımız Günal Pehlivan'ın çarıya.
Çok pis kasıyor. Aşırı, aşırı derecede bak.
Oynarsın değil mi? Oo, başlat başlat.
<laughs> Şansımıza sıçayım. Sendeki cenabet şansı, bendeki
Mimi şansı.
ya çekiyor. Şu of.
Aa. Amına kodum.
Of.
Oo, felaket kasıyormuş lan. Bak görüyorsunuz arkadaşlar, duvardan sikiyoruz adamları.
Arkadaşlar bir de bu oyun hile, oyundaki hilede en iyi silah bu. Felaket kasıyor ya.
Arkadaşlar bizim bu hileleri Arkadaşlar zaten bizim bu hileleri kullanma sebebimiz oyunda birçok piçin hile yaptığı gerekçesiyle yani bize baya kötü hileler kullanıyorlar. Biz de onlara karşılık olarak hile açıyoruz.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar ikinci slotta silah yerine
B'ye bassana Günal. Silah değiştirebiliyor musun?
işte
Heh.
kastım adam.
Şey M dört Ultimate alsana. Başla kanko. Bu bir önceki hilemizden daha güzel bence arkadaşlar. Eğer Radar Pro'suz hile istiyorsanız Radar Pro'suz da yükleriz.
Oha.
Önceden Radar Pro'yu yükleyin arkadaşlar.
Kastından oynamıyor ki, baksana.
Sen de oyna Günal, adam sanki görmüyorsun. Tarasan oğlum, kimi bekliyorsun?
Oğlum kasıyor kasıyor, nereye oynuyor?
Niye ben kasarken adamların anasını sikiyordum?
Ama benim değil.
Senle ben aynı değiliz Günal.
Aynen.
Tarasan oğlum.
Kasmasından dehşet kasıyor. Dehşet.
Lan ilerleme, yerinde dur.
Tövbe estağfurullah.
İlerleme Günal, yerinde dur. Ah ne ah. Yaklaş biraz. Adamların dibine kadar ne geliyorsun? Sonra ölüyorsun. Yaklaş abi, yaklaş.
Ben ne yapıyorum?
Adam nerede, sen neredesin? Çık bakayım adam nerede? Çık çık. Çıksana oradan. Oğlum çıksana.
Tövbe estağfurullah.
Günal oradan çık diyorum, zıplıyorsun.
Al işte. Al sen yüzünden.
Heh, amına kodum malı. Ah. İzle şimdi. Bak adamların anası işte böyle sikilir. Aa. Arkadaşlar Teamkill'i unutmayalım. Vazgeçilmemiz. Hadi ulan seni de açtım. Ulan seni de açtım. Teamkill'i kullanmak istiyorsanız arkadaşlar F ikiye basın, zaten Teamkill aktif oluyor. Oyundan çıktıktan sonra kendisi otomatik kapatıyor. O kadar güzel bir hile. Bak izle. Ben şeyi açmıştım arkadaşlar, duvar altı taramayı. Ondan böyle yani. Lan nereden gördü o beni? Adam da değil var lan, sanki hiç belli olmuyor.
Biliyor musun sen zaten? O aksis şeyi kapatacaksın.
Yok lan, aslında böyle biraz daha iyi.
Şu Ceyda'yı alamadım.
Bak aldım. Hı. Bizim hileler şekil kardeş. Bana dar şatar yapma line. Buyur kardeşim, gerisi sende.
Adam hile olduğumuz derecede adamlar çıkmıyor.
Oha ha.
Kaç kaç kaç.
Sende kasıyor sanki, bende hiç kasmıyor günah.
Aynen öyle bir şey var.
Bence bugünlük yeter arkadaşlar. İyi günler.